Merhaba. Bugün size Japon ekonomisini uçuran, Amerika'yı ise biz nerede hata yaptık diye düşündüren bir adamdan bahsedeceğim. Edward Deming. Kendisi kalite kelimesine öyle bir anlam kattı ki fabrikalar sadece ürün değil, felsefe üretmeye başladı. Ve işte bu dönüşümün temelinde Deming'in on dört ilkesi vardı. Peki bu ilkeler ne diyor? Hadi birlikte bakalım. Ama merak etmeyin, teknik terimlerle başınızı ağrıtmayacağım. Birinci amaç sabitliği. Deming der ki, sadece bugünü kurtarma, uzun vadeli kalite hedefin olsun. Yani günü kurtarmak değil, geleceği inşa etmek önemli. İkinci yeni felsefeyi benimse. Değişmeyen tek şey değişimin kendisidir. Yeni düşün, yeni üret. Üçüncü kaliteyi kontrole bırakma. Üret sonunda kontrol et değil, baştan doğru üret ki kontrol gerekmesin. Dördüncü sadece fiyat odaklı alma. Ucuz etin yahnisi bol olur ama lezzeti olmaz. Kaliteye yatırım yap. Beşinci sürekli gelişim. Her zaman bir tık daha iyi olabilirsin. Küçük adımlarla büyük fark yarat. Altıncı eğitim şart. İnsanlara doğru işi yapmayı öğretmeden mükemmel sonuç bekleyemezsin. Yedinci. Liderlik geliştir. Sadece yönetmek yetmez. Liderlik potansiyeli açığa çıkarmaktır. Sekizinci korkuyu kaldır. Çalışanlar hata yapmaktan korkarsa hiçbir yenilik gelmez. Dokuzuncu departmanlar arası engelleri kaldır. Satış, üretim, pazarlama. Herkes aynı gemide. İletişimi güçlendir. Onuncu sloganları ve kotaları kaldır. Haydi takım yüzde yüz kalite demekle kalite artmaz. Sistemi iyileştir. On birinci sayısal hedeflere takılma. Sayılar değil, süreç önemlidir. İşini iyi yap, rakamlar seni takip eder. On ikinci işçilerle gurur duy. Çalışanına değer ver, gurur duysun. Çünkü değer verilen çalışır. On üçüncü eğitimle güçlen. Sürekli öğrenen kurumlar sürekli büyür. On dördüncü herkes katılsın. Kalite sadece yöneticilerin işi değil. Herkes işin içinde olmalı. Deming'in bu ilkeleri sadece üretim hatlarını değil, düşünme biçimimizi de değiştiriyor. Unutma, kalite bir sonuç değil, bir yaşam tarzıdır. Bu videoyu faydalı bulduysan beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda başka bir beyin fırtınasıyla görüşmek üzere.